Açılım videosu yapacağız. Evet, şimdi hemen sizlerle birlikte beraber kutu açılımı videosu yapacağız. Arkadaşlar bu videoya bir abonenizi ve bir like'ınızı atmayı unutmayın. Şimdi babamı açtıracağım çünkü babam yanımda. Babam ünlü bayağı. Şimdi hemen şuradan başlayalım.
Bayağı bayağı bir.
Tıkla. elli altın verdi. Gelmedi arkadaşlar, evet. Gelmedi. Aksesuarımız var mı bilmiyorum, bakmadım. Tıkla. Hava, evet. Savaş kutusu. Aç. Tıkla. Bir şey gelmedi be. Mega var. Acaba ne gelir? Geldi mi? Oo. Hile. Bak. Oyunun bug'ı bence bu. Bu kadar biriktirdik çıkmadı bir şey ya. Video uğruna çıkardı. Tıkla bir daha. Bir de şurada son bir büyük kutu. O da bir şey çıkmayacağı için. Hemen yapalım. Ee, Mortinge. Neyse <laughs> arkadaşlar bir şey çıkmadı. Ne yapalım? beş bindeki mega kutu. Buna tıklama, ne yapayım? beş bindeki mega kutu da yapacağız artık. Ne yapalım? Arkadaşlar evet, videoya hemen bir devam edelim. Ne yapalım ya? Sağlık olsun. Sağlık olsun. Arkadaşlar ben hadi arkadaşlar devam edelim. Balkona çünkü ev o kadar yanıyor ki. Yani öldüm öldüm öldük içeride ya. O maça girsin, ben şu sandalyeyi arkaya aldım. Aldım gibi.
This ain't my first rodeo.
Oo, ben Piper Pro'suyum arkadaşlar. Arkadaşlar internet kasabilir. Şöyle hemen. Aa! Oo vurdu. Pis vurdu ama ben onu vurdum. Bu bayağı iyi vuruyorum. Aziz Allah Celle Celal. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bu videoyu geçen Allah ne diyeyim yani. Ezan okunuyor yani.
Öldüm ya. Evet. Tabii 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 tabii. Ezan okunuyor. Ezan. Şimdi kapadım.
Come get it.
Seni şuraya alabilir miyim? Evet arkadaşlar. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar.
Nasıl?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sekiz geldin de.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şöyle geçeyim de. Evet. Şimdi arkadaşlar neyle oynasak diye düşünüyorum. Ana hesabıma geçeceğim arkadaşlar. Lütfen bu videoyu ezan, ezan okunuyor diye geçmeyin. Ezan okunuyor diye geçerseniz, bu videoyu kapatırsanız ya da burayı ilerletirseniz zaten Müslüman değilsiniz. Doğru demiyor muyum baba?
Hı?
Doğru demiyor muyum?
Ne?
Burada ezan okunuyor diye geçenler videoyu. Doğru değil mi?
Hashtag they say she's too wrapped up in herself.
Bunu da geçemediğim için emza alıp da geçmeye çalışacağım arkadaşlar.
Hashtag haters. I'm so overpowered about this.
İtaat kasıyor.
I can finally breathe again.
Ah. Ya, ya ağlayacağım. Evet arkadaşlar.
Try some zombie by me.
Try some zombie by me.
Evet arkadaşlar. İçinden geçer misiniz onun?
Are my neighbors here? Oh, totally not getting a friendship bracelet.
Aç! Böyle videodayız. Abi. Ulan sinirlendim ya. Diyor.
Did someone here unfollow me?
Diyor ama ne dediği belli olmuyor. Sinirlendim ya. Sinirlendim öyle dedim. <laughs>
Time to take care of the weeds. Time to take care of the weeds.
Evet arkadaşlar. Büyük oyunda görev var. Hemen büyük oyuna girelim. Aga be. Az önce olay, az önceki olay için çok özür dilerim. Bir an gaza geldim. İnternet çok kötü ya. Neyse. Dağım kusu. Kus bu bu. Bizim Rico'muz var artık ya. Bir de yirmi bir. Arkadaşlar size bu arada on bir bin sekiz yüz kupa yaptım yani, on bir bin sekiz yüz yapalı. iki yıl oluyor dermişim yani. iki yılda oluyor yani. Başkan sen ne yapıyorsun yani? iki yılda sekiz yüz yüz kupa kasıyorsan bu kupayı nasıl yaptın dermişim, dersiniz yani. Diye umuyorum ben. Emz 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 emz. Çekiyor'da ne yapıyor bunun içeride? Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok pardon.
Ya başım ağrıyor arkadaşlar biraz ya. Allah geliyor. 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 Arkadaşlar bu, bu sezonda bayağı bir karakterleri uçurdum. yirmi bir bayağı bir yaptım. Bir şey diyeceğim, bir şey diyemiyorum. Gerçekten bir şey diyemiyorum ya. İçimde kaldı. Arkadaşlar bayağı bir kupa düşeceğiz. Ama bayağı da yıldız puan aldı. Bak doksan ikide kaldı. Çok gıcık. Arkadaşlar. Şöyle. Şey yirmi bir'e düştüm bak. Colt'u yirmi bir yaptım. Brock'u yirmi bir yaptım. Bull'u yirmi bir yaptım, düştü. Sonra El Primo yirmi bir yaptım. Emz yirmi bir yaptım. Sonra gittim Jack'i yirmi bir yaptım, düştü. Bayağı bir düştü ya. Nasıl? Gittim Gale'ın yirmi iki idi. Bayağı bir düşeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu, bir içerinin içinde beş dakikada gidip o hileliden alalım. Evet arkadaşlar bu hileliye giriş yaptım şu an, bayağı bir hileli yani. Çok seviyorum. Şimdi dostluk maçına bir girelim. Hemen dostluk maçına bir girelim, size bir taktik öğreteceğim. Reklam çıktı. Hemen bu arada ismim. <laughs> İsminizi şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsminiz deli bir şey olacak bak. Yapalım hemen. Yapalım. Bak adıma bak. Kırık kalp yüz kırık kalp. Sonra niye size göstereceğim. Korkunç kasır, kasırgaya giriyorsunuz. Bu oyun sizde varsa eğer. Bir Surge'ü alıyorsunuz abi. Sonsuz vuran Piper olmaya, olmayacak. Sonsuz böyle sonsuza kadar vuran Piper olmayacak. Olursa başınız büyük sıkıntıda yani. Yani bizde olabilir Piper. Tam olmadı, hemen ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen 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 hemen. Sonra burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen ikinci seviye bastım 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 ikinci seviye abi. Bu salak orada gözüktü. Ben hemen şuradan. Öldü.
Öldüm. Dön dön bak ne diyor. Acı ne yapıyorsunuz? Nasıl olmak zorunda kalacağım, ne yapayım yani? Üç, üç canlı kaldı yani böyle. Olabilecek bir şey mi? Yok abi yapamıyorum. Abo bir şey oldu. <laughs> Babamın dişleri gitti arkadaşlar. Bu ses yapıyor ne? Kaç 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 kaç. Yol ayrımında at dedi denilen yer yol ayrımı galiba burası. Abi. Burası bu olabilir mi ya? Wow! Bir de böyle öldürdüm abi. Bizim kasa elden gidiyor ya. Benim konu. Anam bizim kasa gitti ya. Ben savaş topu giriyorum. Bak savaş topu. Savaş topuna bir taktiğim var. Süper taktik. Buradan buradan en ama en önemli ama en önemlisi de robotları geçip ve şu kızgını seçtim. Tıkladım abi. Tıkladım oyuna. Harita hiç hiçbir önemi yok haritanın çünkü her yer şimdi kırılacak abi. Her yer gitti, her yer gitti, her yer gitti abi. Her yer gitti, görüyor musun? Her yer gitti. Gol attım mesela ben. Gol attım. Bu kadar basit yani, her yer yapılıyor. Ultiyi pek kullanmıyorum. Şöyle detay detay. Hayır. Gol yemezsiniz değil mi? Allah. Gol yemediler. Mesela bir dur. Oha. Arkadaşlar çok az bir dakikası kaldı. Hemen size taktikleri gösterdikten sonra. A a a a. Gol gol. Taktik bu. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atın. Bay bay.